Yanımızda şu anda Volkan kardeşimiz var. Volkan kardeşimizin çok güzel bir sonucu var. Merhaba. Seni dinliyoruz Volkan kardeşim.
Merhaba Nagihan Hanım. Ben Volkan Seyhan, taksi şoförüyüm. Aslında börek ustasıyım. Ben direkt konuya gireyim. Benim bipolar kız kardeşim var. Şu anda 25 yaşında. 15 yaşında hastalığı başladı. 5 yıla kadar Bakırköy'e götürdük onu. 4 defa yattı Bakırköy'de. En son 5. kattan düştü. Bir atak geçirdi. Manik atak. O dönemde 5. kattan düştü ve arabanın üzerine düştü. Allah'tan ki betona falan düşmedi. Düşseydi ölürdü. Ondan sonra benim kardeşimin beline şey takıldı. Platin takıldı, kolona takıldı. O esnada annem de çağrı arıyor kız kardeşim için. Hani ne olacak, ne bitecek. Biz de artık kardeşimden ümidi kesmiştik yani. Dedik ki yani kardeşim bitti, ölecek dedik. Annem TikTok'ta Nagihan Hanım'la karşılaşıyor. Ürünlere bakıyor. Bipolara iyi gelen ürünler dedi. Anne dedim bir bant, yani bant dedim yani bant. Volkan dene dedi. Konuştuk biz Nagihan Hanım'la bir ve konuştuktan 6-7 ay sonra ben bant aldım herhalde. Öyle değil mi?
Muhtemelen öyleydi.
Evet öyleydi. Bant, bir yıllık bant aldım. Tabii ben kardeşimi aldım ama arada nenem de kullanıyor şimdi. <laughs> Kız kardeşim bir 6 ay kullandıktan sonra 5 tane ilaç alıyordu.
Evet.
5 ilaç 1'e düştü. Ve benim kız kardeşim 2 ay önce evlendi. Evliliği de ona çok iyi geldi ve şu anda ilaç kullanmıyor.
İlaç kullanmaması çok güzel. Toplamda 6 ay kullandı ürünleri, değil mi?
Tabii.
Hangilerini kullandı?
7 ay kullandı. Ne kullandı? Painless kullandı. Dekamin kullandı.
Hı hı.
Melatonin kullandı. Omega kullandı. Bunları kullandı. Başka da yok.
B12 Plus.
Tabii B12 söylemedim mi?
Bilmiyorum ki. <laughs> Peki süreçte bir daha bu 7 aylık süreç içerisinde herhangi bir atak vesaire yaşamadı, değil mi?
Yok. Atakları yoktu.
Ve doktora her gittiğinde daha iyi görülüp ilaçları yavaş yavaş bıraktırdı, değil mi?
Evet.
Peki ilaçların hepsinin bitmesi kaç ay sonra oldu toplamda?
8 ay.
8. ayda bitti. Şu an ne kullanıyor şu an?
Şu anda sadece iğnesi kaldı. İğneyi de bir anda bırakamıyor.
Bir tane iğne. Hı hı.
O da zamanla olacak.
Evet.
Yine bantları kullanmaya devam. Neden devam? Şimdi iyileşti ama işte iyileşti hadi bırak yok. İğneyi de bıraksın. İğneyi bıraktıktan bir 6 ay sonra diyoruz. Bant kullanılır kullanmaz kendisine kalır. Biz gene bandını alırız onu. Ama şu var.
8 yılda hiçbir Bakırköy'de hiçbir hastanın, pardon hiçbir doktorun düzeltemediğini yani bu bantlar düzeltti diye biliyorum.
Çok şükür bin şükür diyorum ben de. Peki nenen de kullanıyor dedin. Nenen de ne tarz sonuçlar aldın ya da gidişat nasıl oldu?
Benim nenemde yok yok. 82 yaşında her şey var.
<laughs>
Ama şu var. Eve gelen misafirler şunu diyor. İşte nenemde bir canlılık var, bir enerji var. Evet diyorum, var, bant kullanıyor. Beli ağrıyordu, bel fıtığı var nenemde. Ama şu anda yok.
Çok şükür.
82 yaşında kadın. Var olan şey yok oldu yani. Bacaklarında ağrı vardı, o da kesildi. Uyku problemi vardı, geceleri sürekli kalkardı, o da yok.
Çok şükür.
Yani ben 2 günde bir ona painless takıyoruz. 3 tane painless.
Evet.
Ve nenem çok iyi durumda. Eskisi gibi bel ağrıları yok. Ayak sıkıntıları yok. Başka. Bir de canlı ya. Kadına bir enerji geldi yani. Bir ruh geldi.
O da Bovis enerjisinden ve içeriğinden olsa gerek.
Aynen öyle. Vallahi hani bitkin olan kadın canlandı.
Çok şükür Rabbime. İnşallah daha iyi olur süreçte her şey.
Amin.
Bu sonuç içinde çok şükür diyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben de varım ama.
Aa, tabii buyur. <laughs> Buyur.
Ben de daha yeni başladım taksi şoförlüğüne. Dediğim gibi ben börek ustasıyım. Bıraktım. Ustalığımı bıraktım. Taksiye geçtim. Takside de uyku problemi var. Ne yazık ki bazen gün oluyor abartısız 70 saat sürdüğüm de oluyor yani. 70 saatte sadece 10 saat yatıyorum. Yani bu günleri gerçekten yaşıyorum. Ve uyku problemi oluyor. Sabah kalktığım zaman ya da 12 saatte uyusam yetmiyor bana. Ben şuna karar verdim. Dedim ki ben melatonin kullanacağım ya. Kullanacağım yani dedim. Bakın ben bugün 24 atıyorum takside.
Hı hı.
24 saat çalışıyorum. Ve bugün ben 4 saat uyudum. O 4 saat uykuda melatonin vardı alnımda. Şu an takılı değil.
Hı hı.
Saat 3'te geri takacağım. 4 saatlik uykuda sanki ben 10 saat uyumuş gibi bir şey aldım. Bir rahatlık aldım. Hani çok güzel bir uyanış getiriyor bana. Melatonin yanında şey kullanıyorum. Omega kullanıyorum. Dekamin kullanıyorum. Bunlar da ayrı bir enerji.
Hı hı.
İnanıyorum bu bantlara ve teşekkür ediyorum One More bandını bulana. Yani Mustafa Erdil Bey'e çok teşekkür ediyorum. Allah ondan kat ve kat böyle binlerce kez razı olsun.
Çok şükür diyelim.
Çok şükür.
İnşallah daha sağlıklı günlere diyorum.
İnşallah.
Sağ ol.